Değerli İndirim Canavarı takipçileri, kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Bim Aktüel indirim ürünlerinde sınırlı stokları beraber inceleyelim. Kaşıklı, seramik şekerlik, 277 lira. Bayan, günlük düşük üst kaymaz, düz spor ayakkabısı, 180 lira. Günlük, cepli düz pantolon fiyatı, 242 lira. 3 parça, kapotina yatak örtü seti, 499 lira. Çiçek, baskılı kablosuz yelek etek, 207 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Yapay, ıslak antoryum bitkisi, 207 lira. Altılı, dikdörtgen ahşap standlı, şeffaf kapaklı kahvaltı takımı, 170 lira. Seramik, kupa bardak, 130 lira. Sa, 3 parça kayık tabak seti, 390 lira. Ayaklı, sunum tabağı 28 santim boyutunda, 300 lira. Çelik, rende 23 santim boyutunda, 150 lira. Acar, çelik derin tencere 24 santim boyutunda, 699 lira. Beyaz, çizgili kare 5'li banyo seti, 295 lira. Yapışkanlı, ömür boyu paslanmaz kristal, ayarlanabilir banyo düzenleyici, 243 lira. Kız, çocuklar için yuvarlak boyun elbise, 110 lira. Mini, pratik maket bıçakları tanesi, 28 lira. Emaye, çaydanlık takımı, 490 lira. Ahşap, 5 raflı organizer, 291 lira. Çiçek, desenli çift kişilik nevresim takımı, 490 lira. Şeffaf cam kavanoz şekerlik 114 lira. Düz renk elyaf dolgulu yazlık yorgan 400 lira. Kristal cam şeker kapaklı kavanoz 285 lira. 1 adet çorba tenceresi 299 lira. Katlanır çamaşır sepeti 136 lira. Çiçek, baskılı nevresim takımı, 299 lira. Kız, çocukları için çiçek desenli bluz, elastik belli kuşaklı şort, 218 lira. 22 parça, seramik yemek takımı, 1180 lira. İlkbahar, yaz sonbahar ince yorgan, 460 lira. Kadın zincir dekorlu topuklu sandalet 269 lira. 925 ayar gümüş halkalı küpe 151 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Ahşap, kapaklı ayaklı çöp kovası, 490 lira. 1 adet, ahşap saplı kahve sürahisi, 270 lira. Kadın, günlük bağcıklı spor ayakkabı, 135 lira. Ahşap, standlı baharat takımı, 187 lira. Mermer, desenli banyo aksesuarı, 234 lira. 3 adet, standlı baharat takımı, 310 lira. Kadın, yüksek bel kapri tayt, 115 lira. 6 adet, E100 havlu seti tanesi, 85 lira. Tefal, titanyum difüzyon tabanlı sos tavası, 12 santim boyutunda, 215 lira. Ahşap, kulplu metal servis tepsisi, 152 lira. Emaye, saklama kabı toplamı, 599 lira. Dörtlü, setun makarna bakliyat saklama kabı, 200 lira. Altılı, siyah mermer desenli gold kapaklı baharat takımı, 367 lira. 4 parça, metal tezgah üstü saklama kabı seti, 390 lira. Dondurucu, saklama kabı 1 litre kapasiteli, 30 lira. Çam, ayaklı meyvelik, 199 lira. Azur buharlı ütü, 1799 lira. 1 adet emaye süt tencere, 480 lira. Baskılı, kapotine 4 mevsim yorgan, 472 lira. Bayan, günlük şık omuz çantası, 239 lira. 4 adet, seramik büyük kupa ve kahve fincanı, 149 lira. Kadın, çiçek desenli dolgu topuklu sandalet, 350 lira. Kadın, moda kalın alt yuvarlak sandalet, 123 lira. Botanik, çiçek baskılı çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. 1 adet, banyo sabun kutusu, 40 lira. 4 mevsim, evrensel kanepe örtüsü, 217 lira. Baklava, desenli kaportine bayan çanta, 380 lira. 1 adet, katlanır çamaşır sepeti, 136 lira. 6 parça, banyo aksesuar seti, 410 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Çocuklar için günlük yazlık yuvarlak yaka sivit ve şort, 169 lira. Paslanmaz, çelik taşınabilir katlanabilir tava, 256 lira. Seramik, pişirme fırın tepsisi, 450 lira. 24 x 46 santim boyutunda karbon çelik fırın tavaları, 112 lira. Çelik, termos 2 litre kapasiteli, 349 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
4 adet, paslanmaz çelik saklama kabı toplamı, 317 lira tanesi, 79 lira. 3 katlı, tekerlekli organizer, 180 lira. Kütahya, porselen çorba kase 16 santim boyutunda, 130 lira. Kütahya, porselen 35 parça kahvaltı takımı, 2950 lira. Kütahya, porselen 18 parça yemek takımı, 819 lira. 6 adet, keramika kase 14 santim boyutunda tanesi, 77 lira. Çift taraflı çift kişilik nevresim seti, 263 lira. Dikdörtgen, üçlü zigon sehpa, 399 lira. 2 kapaklı, bölmeli mikrodalga fırın dolabı, 1124 lira. 4 adet, gül baskılı yastık kırlent kılıfı tanesi, 45 lira. 4 parça, siyah vakumlu saklama kabı seti, arkadaşlar 3.22.01, 0, 5 LT kapasiteli toplamı, 205 lira. Doğal ceviz, ahşap pizza kesme ve sunum tahtası, 195 lira. Altılı standlı kapaklı çerezlik seti, 299 lira. Bisiklet yaka tunik, 210 lira. Kahve fincan takımı, 279 lira. Kadın, sade tasarımlı kapaklı kol çantası, 321 lira. Dekoratif çiçekli tablo, 250 lira. Dijital baskılı, ikili banyo paspas, 249 lira. Seramik baharat kavanozu, 425 lira. Çelik tencere mutfak takımları, 250 lira. Masa üstü kek pasta standı fiyatı, 300 lira. 24 parça 6 kişilik yemek takımı, 1099 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. 6 parça çelik, kapaklı omlet set, 650 lira. Porselen sunum tabağı 28 santim boyutunda, 700 lira. Oturma odası dekor çerçevesi, 110 lira. Kadın, şeffaf ayak bileği çorabı tanesi, 85 lira. Borosilikat, altılı çay bardağı takımı, 195 lira. İkili kesme, sunum servis tahtası, 129 lira. Elastik çekme spor halatı, 450 lira. Çok amaçlı 6 katlı bez, ayakkabılık dolap, 380 lira. Porselen kapaklı tencere, 129 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.